Bir film izledim dün gece. Konusu aşk. Mevzu yıllar önce. Aldı götürdü gençliğimi. Kız sana benziyordu. Ondan etkilendim belki de. Dolaştım durdum karelerinde. Oğlan bana hiç benzemese de. Filmin içindeydim. Gezindim durdum. Bizim yıllarımızdı. Ben delikanlı, sen taze yeni bitme. Biz vardık işte. Kenarında, köşesinde. Hiç görünmesek de sahnede. Hani sorardın ya hep, yıllar önce neredeydin diye. Rastlarım diye sana bir ümitle, çıkıp karşına, tutup kollarından, ben geldim demek için. Seni en çok sevecek adam, yıllar sonra gelecekte. Belki birkaç kare resim. Önümüzde şipşakçının körüklü makinesi, arkamızda kocaman İstanbul hatırası. Göz göze, diz dize. Belki tahta sandalyeli bir muhallebecide. Ben tütün kolonyası kokardım. Senin üzerinde lise forması. Okulu kırardık arada bazı. Birkaç resim karesi işte. Koymak için yıllar sonra albüme. Tek tek boş kalan yerlere. Bir film izledim dün gece. Bizi aradım her karesinde sessizce. Ah ederek sensiz geçen gençliğime. Belki rastlarım diye sana yıllar önce.